Selamlar dostlar. Yeni bir e, mine ile karşınızdayım. Seed App. E, girelim. Claim diyelim. Şimdi bunda e, sekiz saatte bir claim mantığı var. Boostlamada, boostlama çok önemli. Buradaki e, levelinizi yükselttikçe daha hızlı kazım yapıyor. Günlük günlük ödülleri almayı unutmayın. Bu da çok önemli. Çünkü bir boost işte misyonlarından biri de beş gün boyunca check etmek. Burada misyonları yapıp ödüllerinizi alın. Şu an ben dört x hızla kazım yapıyorum. Bu inventory kısmı daha ortalıkta değil. Henüz çıkmadı. Getirdiğiniz arkadaş kadar da ekstra onların kazımının yüzde yirmisi size geliyor. Bu da önemli. Şu an ben saatlik sıfır nokta on altı seed kazıyormuşum. Tabi bunu daha da arttıracağım boost tarafından. İşte ağacın levelini yükselteceğim. Ondan sonra e, işte, işte kasanın levelini yükselteceğim ki daha fazla kazıyım. Bu şekilde e, Seed'e siz de e, aşağıya bırakacağım linkten girin. Çok fazla uğraştırmıyor zaten. sekiz saate bir alıp çıkıyorsunuz. Bir de boostlamayı yapıyorsunuz. Seed bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.